on beş yaşında e, Antalya'dan sektöre bir giriş yaptık. E, otelcilik sektörüyle başladık. Sonrasında e, üniversite olarak gastronomi mezunuyum. E, yirmi yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra işte memleketim Kahramanmaraş'a tekrardan döndüm, e, yerleştim. Hayata biraz e, erken yaşta, e, meslek hayatına erken yaşta girdik. Sonrasında Maraş'a geldikten çeşitli işte e, restoranlarda iki üç yıl orada bir e, deneyimim oldu. Sonrasında beş yıl önce e, baklava sektörü, bu sektör e, oradan bir nasip oldu, oradan bir e, giriş yaptık. Sonra Mağaralı Mahallesi dediğimiz e, mahallemizde beş yıldır küçük bir pastanemiz vardı. Burada işte beş yıl bir faaliyet gösterdik. E, ürünlerimizi tanıttık, kendimizi tanıttık. E, piyasada güzel bir e, ivme kazandık. Sonrasında e, dedik bir, biraz daha geliştirelim. E, sonrasında bu işte şu anki bulunduğumuz e, Kavlaklı Organize Sanayi'de üç bin beş yüz metrekare e, kapalı bir tesis kurduk. E, bu şekilde. Son sistem. E, belgelere önem veriyoruz. Kalitelere önem veriyoruz. Hijyene çok önem veriyoruz. E, bunlar doğrultusunda e, ürünlerimizi, kendimizi her geçen gün e, geliştirip e, böyle bir tesisi memleketimize, kendimize kazandırdığımız için mutluyuz. Ulaştık. kırk e, çalışma arkadaşımız var. E, bunu her geçen gün e, arttırmaya devam ediyoruz. Şu anda da e, dışarı franchising vermeye başladık. Zaten Mevcut çalışma sistemimizde şu anda girmiş olduğumuz il toptan olarak Maraş'taki kendi şubelerimizin haricinde kırk üç ile gönderim yapıyoruz. Ve şu anda e, mevcut bir önceki imalatımızda üç ülkeye, nedir bunlar? İşte Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya ihracat yapıyorduk. Şimdi bu e, tesise geçmekle birlikte e, kırk altı bizim için çok önemli. kırk altı ülkeye ihracat ve kırk altı e, şehre franchising projemizi başlattık. E, Ankara'dan başladık. Şu anda çeşitli illerde görüşmemiz var. Bu kırk altıyı tamamlamak için e, ivedilikle hareket edip e, bu yönde ilerliyoruz. Şey, yani çalışmayı istedikten sonra ya da örnek veriyorum şu anda bizim şahit olduğumuz kadarıyla işte çeşitli sosyal medyalarda bu şekilde hani e, biz grup arkadaşlarımıza ya da e, aramızda çok fazla yaş farkı olmayan arkadaşlarımızla kolay para kazanma e, şeyini görüp şahit oluyoruz. Örnek veriyorum dediğim gibi çeşitli işte sosyal medyalarda bunlara yönelmeler gibi e, işte yani daha doğrusu teknoloji. Teknolojiden biraz uzaklaşıp e, işte bu şekilde işin, mesleğin ya da eğitim e, olmuyorsa ya da eğitimle birlikte hani biz şunu deriz, hem alaylı e, hem mektepli. Yani ben de bunun e, örneği olduğumu düşünüyorum. Hem alaylı geldim hem mektepli geldim. Bunun ikisini birleştirip e, bu şekilde bir şey e, çıktı ortaya. Yani gençlere e, tavsiyemiz şu şekilde: biraz teknolojiden e, uzaklaşıp e, real bu şekilde e, kendilerine bir e, hedef çizerlerse, hani şu şekilde de bir şey gözüküyor. Mesela olmuyor. Yapıyoruz, çalışıyoruz, olmuyor. İşte orada biraz gayret, biraz sabır, e, bunun sonucunda ortaya bu şekilde güzel şeyler çıkabiliyor.